Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Bir torbada sarı ve yeşil renkle toplam on sekiz pimpon topu vardır. Torbaya üç sarı pimpon topu atılıp torbadan altı yeşil top çıkarılırsa torbadan çekilen pimpon topunun yeşil olma olasılığı iki bölü üç olmaktadır. Buna göre başlangıçta torbada kaç tane sarı pimpon topu vardır? Evet sevgili arkadaşlar, hangi renkli pimpon toplarımız var? Sarı ve yeşil. Toplamda kaç pimpon topumuz var? on sekiz. Bende sarı olması olasılığını istiyorsa ben öncelikle sarıya ben x dersem yeşil pimpon topusu da sayısı da on sekiz eksi x olur. Daha sonra bize ne diyor arkadaşlar? Bakın dikkat ederseniz üç tane sarı pimpon topu atılıyor içerisine. O zaman x artı üç olur. altı tane de yeşil pimpon topu çıkarılırsa burası da on sekiz eksi x eksi altı olur. Bu neye eşit olur arkadaşlar? on sekizden altı çıktı. on iki eksi x olur. Peki olasılık neydi arkadaşlar? İstenen durum bölü tüm durumdu. Peki istenen durum kim? Yeşil olma olasılığı bize bakın iki bölü üç olduğunu söylüyor. O zaman on iki eksi x. Peki tüm durum ne? X artı üç ile on iki eksi x, on iki eksi x'in toplamları. X'ler birbirini göster. on iki ile üçü toplasam on beş. Olasılığım da iki bölü üç olduğunu söylüyor. İçler dışlar çarpımı yaparsa dağılma özelliğine dikkat ediyoruz. üçü on iki ile çarparsam otuz altı, üçü eksi x ile çarparsam eksi üç x, ikiyi on beşten çarparsam o eşittir otuz. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa atarsam otuz bu tarafa eksi diye geçer. Eksi üç x de bu tarafa artı üç x diye geçer. otuz altı eksi otuz oldu. Eksi üç x'e bu tarafa artı üç x diye geçti. otuz altıdan otuz çıktı. Kaç kalır arkadaşlar? altı. üç x. Her tarafını üçe böldüğüm zaman x'in değeri ne çıkar arkadaşlar? iki. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. Video olan devamı için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.